Söyleyeyim ben sana. Önceden. Acaba ben kutumu açtım.
Başka kodlara bakacağım ben.
Dur ben bir kod görmüştüm. O oyunu bakayım. Hayır. Tamam ben bıraktım. Yok olmaz be. Sıcağına senden bakayım ya. Oradan daha zor. O daha minik ya. Arkadaşlar sizi unutmadım bu arada. Bu arada biz bunu oynarken 47 dakika olmuş.
Neredeyse bir saattir oynuyoruz.
Arkadaşlar resmen bir saat oluyor.
Tamam gir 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 gir. 100.000 oldu.
Keşke bir şey olsaydı. Kendi kendine bassaydı. Değil mi?
Var ama 64 69 Robux.
Robux. Ama keşke
25 daha lazım bize.
oyuna girince bize önce hediye olarak verse hediye keşke, değil mi?
Ne?
Hayır, bu oyuna giyince oyundan çıkana kadar önce bir kendisi basmayı şey olsaydı, değil mi ya? Bir hediye ver.
Ya da yılbaşında vereceklerdi ya. Yılbaşında vermedi.
Bir baş oldu. Evet, vermedi bana. Bana vermedi. Ben onu anladım.
Ya da şey hediye olarak şuraya şeye koyacaklardı. Ben de kullanacaktık ya da.
Ya o vardı ki önceden. Bak burada ama hediye şeyi geldi.
Tamam bırak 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 bırak.
Buraya.
Ha, bırakmayı unuttuk.
Anam.
Neyse 30.000 oldu yani.
Ben de iki tane. Aa, ben de üç tane.
Son kaldı 2000. 20.000 yani.
Bence sen bunu ödeyebilin birkaç yani yeni. Ben de 51.000 oldu. Ben gidiyorum kutu açmaya. Tamam. Hadi bay. Neyse. O ne be? O ne? Bana nereden giydin?
Kapatıyorum.
Ne oluyor ama? Ben kutu açıp geleceğim. Sen onu ödeyebilin bir yayın ne kadar. Yayını. Kaç tane kutu açayım sence? O yayın çıktı.
Getir belki. Kamun mu çıktı?
Ya. Ama kamun çıkma şansım çok. Yani.
Ha?
Yan dur. Yan oradan. Bir şey yaptım. Dur yanlışa gideyim. Ya ben sen ya ben. Bana ver ya. Arkadaşlar sizi unutmadım ha. Arkadaşlar oyuna çok dalmıştım ya az önce. O için sizi unuttum. Arkadaşlar ona çok dalınca sizi unuttum. Yeah. Ama kötü. O şey siyah oyan var ya. Bu yer siyah oyandır. Kaç zamandır şunları hiç koyamıyorum şu an. Çok kötü. Bitti. Evet. O 20 tane. Şuna mı yapsam yoksa en büyüğüne?
En aza yap.
Nasıl? Hatta bunun şöyle şu ayağını yapmayayım. Hepsini yapmadım bak. Ya sonra buna yapayım. Buna da iki tane, üç tanesini yapmayayım. Üç tanesini yapma. Böyle yap. Sonra şuradan gel. Bu üçünü yap. Gördün? Hepsini yapsaydım daha iyi oldu bence. Yani sen bunları mı ödemiyorsun? Yok başka bir yerin. Bu daha bunu mu ödemiyor? Bak budur. Bak. Bu epikti. Adı Pıya. Epik. Özel gücünü yok.
O var bende.
Epik.
Vardı.
Var mı?
Çıktıydı bana.
Neden koyamadın?
Bana çıktıydı o.
Şunu yine koyamasaydın. O gökten taş yağdı.
Bana çıktıydı.
Gökten taş ver. Ama ben senin yanına geleyim hemen. Neden onu sildin?
Ne bileyim ben.
Görmedin mi Epic? Yazardı.
Tamam epik olduğunu biliyordum da. Ne bileyim.
O da Y'ydi. Şu bu adam da Y'ydi yanlış ya. Bu adam da Y'ydi. Bu adam 55 vurur, o daha çok vurur. Mesela. Ben yedim bu arada.
Gelme, gerek yok.
Öldü.
Öldürürüm öldürürüm.
Oha. O zaman ben o anı da kasayım, sen öldürün bunu demek.
Hayır hayır. Buraya kadar gelmişim. Bırak bana.
Nasıl tamam. O zaman ben o anıya gideyim, sana yardım etmeyeyim.
Buraya kadar geldim. Yok, gitme gitme. Yarım saatte öldürüyorum Erkin. Böyle. Bunu öldüreyim.
Belki daha.
Bakalım kaç verecek.
Bu arada 50.000 yapacaksın ha. Onu öldürürsen 50.000 yapacağım.
Şuş. O kadar vermez.
Kesin 50.000 yapacağım.
O kadar vermez.
Kesin kesin. Keşke senin buradan gittiğini. Bu arada bana iş bir tane.
40 verdi. Aa, 50 oldu lan gerçekten.
Gel hadi. 54.000 oldu hatta.
4000'de oradan açarım. 2 tane açabiliyorum.
Oradan iki tane açıyorum 4000.
2 tane de oradan açarım.
Daha iyi.
Vallahi legendary çıkarsa.
Bu arada bir tane açacaksın ama. Bir tane.
Dur bekle bir dakika bir dakika.
Bu arada yedinci yer şunlardır ki yazar ya.
Bir tane açayım mı şundan? Açtım hadi açtım.
Nasıl?
Bir şey olmaz. Tamam aç.
Ama o da bir tane açabileceğim.
Bak şu çık. Bak bana şu çık dedi işte.
Neden attın ki?
Ne bileyim ben.
O iyiydi. Ben sana da bunu demedim mi?
Girdim sonunda. Şu Allah.
Bak buradan bir tane açabileceğim.
Lanet olası yere.
Buradan bir tane açabileceğim.
Lanet olası yere.
Bir tane açacaksın, o için ona bas. Bak.
Tamam.
İyi. İyi.
Kaç vuruyor bu kamyon? 97 mi?
97 eki çıkart.
2 çıkartalım.
O kaç vuruyor famı?
30.
30. Hı. İyi ver. Onu atak.
Tamam. Hayır hayır. Şunu takalım. Bakalım. Şey yapalım. Şu King'lerden şunu güçlendir.
Bunu güçlendir. Hayır, bence en az onu güçlendir.
Aynen bunu da güçlendirelim.
Seyir.
Bu mu acaba?
Hayır, evet.
Kaç oldu bu?
97.
97.
Hayır, yani. Maalesef.
Oo, bu ne?
Şunu öldür.
Bu ne? Bu kaç veriyor?
Yardım edeceğim, yardım hadi. Hadi yardım edeceğim.
Bu kaç veriyor?
Hadi hadi yardım edeceğim ben. Unuttum.
200 mü?
200 bin. Ama ben yardım edeceğim bak.
Ya bu da 250 bin istiyor.
Ben oraya geçemedim.
Buradaki boss öldürmeyelim bence. 1 milyar canı. Canı 1 milyar yani bu ayın boss'un.
İkimiz de uğraşak. Öldüretme lan ikimiz de.
Ama sana bence önce sana bir epik çıkartalım çünkü sen daha yeni geldin. Sende daha buranın bir tane şeyi vardır. Hepsinin özel gücü koyanıyor yani. Bak bu senin özel gücün. Şu olan var ya. Bak senin özel gücün bu. Canı senin gözün. Ben çıkartabilir miyim burada?
Tek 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 atıyor kalbim, çıkarma çıkarma. 70 bin can daha. Bir daha bak ya Allah.
Çıkartayım.
Arkadaşlar gene unuttu bu çocuk.
Ödün ödün. Ben unutmadım. Ben unutmadım arkadaşlar sizi. Bu arada Kerem abimi de o günde 3. yere geçirdik var ya. İyiydik.
Ne?
Seni 3. yere geçirdik var ya. İlk gününden.
Kaç dakika oldu? 56.
Oo arkadaşlar ben hiç dakikaya bakmadım. Ben çıkarttım. Hadi bay. Şu mini öldüreyim sen. Onu öldür. Mini öldüreyim.
Şunu alayım da kutu açayım direkt.
Mini 10.000.
10.000 mi?
He.
Çüş.
Ama bu en mini değil.
Kaç veriyor?
Böyle mini A'in en büyüğü 25.000.
25.000 veriyor.
Hayır, 20, hayır, büyük, hayır. Mini A, o mini A var ya 10.000 şu an, bakalım kaç verecek. Bu mini A. 10.000 olan canlı. 10.000 olan canlı 2.000.
2000.
Tamam.
Bu küçüklerden bayağı öldürürüz.
10.000.
Bu kaç veriyormuş bakalım.
Bak mesela burada 25.000 var. 25.000.
16K oldu bile.
Hı, iyi.
Güzel. Kutu.
25.000 var bak bunda. Bak burada 25.000 var.
Yine common çıkıyor.
Benim 12.000 TL'm var. 25.000 lira ödüyorum.
Yine common çıkıyor.
Dur dur unutma. 12.000 TL'm var. 12.000. Ha. Adım 13.000 oldu.
1000.
1000.
1000 veriyor.
Nasıl ya? 1000 vermiyordu.
Hep common çıktı Erkin ya.
Gene
Şimdi bu 90, şu normal, şunlar.
110.
He?
Çıkarsana şu. Şunu çıkart.
Çık lan, çık lan. Hoş köpek. Çık lan, hoş.
Ay. Hı?
Köpek seni. Bunlar 78, 80, 90.
Bence en güçlü adamını değiştir.
Şu 200'ü yükselteyim.
Bu arada 25.000 oranı neden diye tuşuna basma. Hepsini yapar.
Doğru. 22.000 geldi. Kaç oldu? 240.
240. 240'tı. Ha yok değilmiş. 240 değilmiş.
Buranın boss'u nerede?
Dümdüz git.
Ha şurada adamlar öldürüyor.
Önündeki. Geleyim. 1 milyon canlı. 1 milyon.
Bir şey olmaz. Adamlarla beraber öldürürüz. Hem biz de kaparız.
Evet.
Para. Değil mi?
Hı.
Kaç canlılar o? Bakayım.
Kaç canlı yapmıştı? Püh, ben daha basit öldüreyim. Adamlar benden noob.
O öldür kanka. Öldür.
Adamlar benden noob ya.
Erkin öldür öldür öldür. 3 kişi savaşıyoruz. 1 milyon.
Adamlar benden noob fark.
1 milyon canı var.
Adam benden noob.
Tamam saldır. Saldır Erkin saldır. Allah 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 Allah. Allah Allah dedi genç Osman. Tık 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 tık.
En çok parayı alan ben olacağım, farkında mı? Şu an benim adama 2000 burada az önce.
Bas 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 bas.
Oha, bir saat video çektik resmen.
Bas.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitirelim. Gel yanıma bitirelim. Arkandayım, gel yanıma. Hı. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyor arkadaşlar. Dur ben. Bay bay.